Kıyafetleriniz hazır efendim.
Sağ ol. Bak gördün mü? Her şey tertemiz. Üstelik vaktimiz de var. Rahat rahat yetişeceğiz.
Ya yine bir aksilik çıkarsa diye ödüm patlıyor benim ama. Ya şu araç kaza yaparsa? <gasps> Sonra alev alırsa kıyafetler de yanar içinde.
Üf, ya Öykü birazcık pozitif olsana, hep böyle karamsar olma. Bak şimdi söyle. Her şey çok güzel olacak.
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 Şimdi daha iyi misin?
Ben defile salonuna gidiyorum Öykü Hanım.
Teşekkür ederim. Biz de peşinizden geleceğiz.
Aa, arabayı götürüyorlar.
Ayaz ne oluyor ya? Arabayı, arabayı kaçırıyorlar.
Dur!
Hırsız!
Dur!
Ya hırsız var!
Yok böyle bir aksilik ya.
Her şey çok güzel olacak demiştin değil mi?
Eşref abi, bir araç çaldım geliyorum. Nerede buluşalım? Sözleştiğimiz yerde mi? Nerede sözleşmiştik? Eşref abi sen de hep bağırıyorsun ama. Ah, karpuz çıkmış. Gelirken alayım mı? Küfür hoş bir şey değil Eşref abi. Küfür hoş bir şey değil. Kapatıyorum ben.
Peki, peki memur bey. Teşekkür ederim. Ben sizden haber bekliyorum o zaman. Tamam. Polis elimizden geleni yapacağız diyor.
Hadi inşallah.
Sen görebiliyor musun bir şey?
Yok vallahi kayboldu gitti.
Of of! Ya güpegündüz başıma gelen şeye bak ya. Hayır anlamıyorum. Niye bütün aksilikler Öykü'yü buluyor ki? Önce ışık sistemi bozuldu. Ondan sonra elbiselere şampanya döküldü. Ve sen olarak elbiseler çalındı. Daha ne olsun ya? Daha ne olsun? Şimdi sırada ne var acaba? Sen niye bir şey söylemiyorsun ya? Moralimi yerine getirmeye çalışsana. Ne bileyim Öykü her şey çok güzel olacak falan de.
Yani böyle bir şey söylemek şu anda pek mantıklı gelmiyor bana.
Her şey bitti diyorsun yani. Yine rezil olacağız insanlara.
Dur bakalım dur. Belki bir mucize olur.
Yazık Öykü sana ya. Bak işin mucizelere kaldı.
Şeref, ben sana spor araba çal, pahalı bir araba çal dedim. Bu ne ya?
Araba arabadır Eşref abi. Hem illa satmamız gerekmiyor. Belki ticarete atılırız bu arabayla.
Ticaret ve biz, öyle mi? Delirtme beni, delirtme Şeref. Hem ne satacağız ya?
Yumurta satarız Eşref abi. Olmadı tencere tava işine gireriz.
Şeref delirtme beni. Seni yumurta diye tavaya kırar, domatesli, biberli biberli menemen yaparım. Çıldırtma beni. Lan oğlum hemen küsme lan. Biliyorsun zaten son işten zor paçayı kurtardık. Patron bizi kovdu, paralar suyunu çekti. Hem nerede bizde o sermaye? Hadi onu bırak, nerede bizde o ticari zeka?
Sen kendi adına konuş Eşref abi. Ben bakkalın yanında çıraklık yaptım.
Yok ya. Söyle bakayım lan o zaman. Altı kere dokuz.
Ee, şey... E,
Peki lan tamam. Üç kere iki.
e, iki tane üç, e, dört mü?
Deli etme beni Şeref, deli etme. Şimdi bunu ne yapacağımızı düşünelim. Şeref, bana bak. Nereden çaldın sen bunu?
Kuru temizlemeciden.
Bir bu eksik. Ne yapacağız şimdi biz bu kadar kıyafeti?
Ayaz duralım artık ya. Anlamsızca dolaşıp duruyoruz.
Ağlamayacaksın değil mi?
Sana ne ya? Ağlarsam ağlarım. Sana ne bundan?
İyi de bana niye kızıyorsun ki?
Kime kızayım? Sen benim nişanlım değil misin? Kızarım da severim de istediğimi yaparım.
Senin sinirlerin iyice bozulmuş.
Nasıl bozulmasın? Ve neden bozulmasın? Aynı şey senin başına gelseydi ha? Tam böyle sunuma gideceksin. Projeni sunacaksın. Ama çizimlerin ortada yok. Ne yapardın? Ne hissederdin?
Böyle bir şey başıma gelmişti sanki ha?
Ama ama sen hak etmiştin. Az bile yapmışım. Ya ben, peki ben suçum yok, günahım yok, şu başıma gelenlere bak. Bitti Öykü. Bütün eğlence bitti, buraya kadarmış.
Önce şunlardan bir kurtulalım. Arabayı ne yapacağımızı sonra düşünürüz.
Eşref abi dur. Aklıma bir fikir geldi.
Senin aklına bir fikir geldi. <laughs> Güldürme beni Şeref ya.
Ticari zekam çalışmaya başladı abi. Bu elbiseleri ne yapacağımızı buldum.
Ne yapacakmışız?
Satacağız.
Bu kadar kıyafeti nerede satacağız biz Şeref?
Gel abla gel. Buyurun, buyurun. Bilene bilmeyene duyurun. Yüzyılın indirimi burada. Gel abla gel. İhraç fazlası bunlar. Gel. Bunlardan almayanın yaklı yok ya da parası. Gel abla gel. Jennifer Lopez, Madonna da buradan alıyor. Gel sen de al.
Tane son lira ablacığım.
Ay çok pahalı.
Ablacığım gel bir güzellik yaparız. Gel, gel nereye gidiyorsun ya?
Tane on, üç tane elli. Gel abla gel.
Tane on, üç tane elli mi? Sizin matematik dersi boş mu geçti Şeref?
Bize bedenci giriyordu abi. Versenize, gelsenize, param olsa ben de alsam be. Bir yıl Paris'te kaldım, böyle kalite görmedim. Hep, abla al, sen de al abla. Gel! Batan geminin malları bunlar. Gel! Seç, karıştır, aklını çalıştır abla. Bu fiyata, bu kaliteyi hiçbir yerde bulamazsın. Sen de al abla, sen de al.
Allah Allah. Bunlar Öykü'nün tasarımlarına ne kadar benziyor.
Al abla, al. Bak abla, bu bile giyse güzel olur. Bak bana bile yakışır. Bana bile yakışır. yetmiş yaşında da olsan, seksende de olsan bunu giydin mi oldun on sekiz. Bak güzel. Hiç estetiğe de gerek yok.
Ya nereden geliyor bunlar?
Şiir.
Fransa, yani Fransa'nın içinden geliyor.
Ha. Var bu işte bir iş ama. Oğlum gel bakayım sen. Bak bunlar ablanın tasarımlarına benziyor. Yo hatta eminim benzemiyor. Bunlar ablanın tasarımları.
Ya nasıl yani? Ablamın tasarımları pazarda mı satılıyor?
Sen bilirsin. Öykü.
Anneciğim, ya ne olursun çok acil bir şey değilse sonra konuşalım mı? Şu an başım büyük dertte.
Ne oldu?
Hiç sorma. Kıyafetler çalındı. Ayaz'da sabahtan beri onları arıyoruz ama bulamadık.
<laughs> Anneciğim ben buldum. Hatta şu an tam karşımdalar.
Ne? Neredesin sen? İnanmıyorum ya. Tamam, tamam hemen geliyoruz.
Ne olmuş?
Hırsızlar bizim kıyafetleri pazarda satıyorlarmış.
Ne?
Dön, dön çabuk şuradan dön.
Kırmızısı, sarısı, morlusu. Partide giy, galada giy, baloda giy. Buyurun, buyurun, buyurun. Buyurun.
Ablacığım iki saattir bakıyorsun ya, alacak mısın?
Ha bakıyorum ben öyle. Kolay karar veremem. O yüzden bakıyorum. Bakacağım.
Ambulans yok mu ambulans? Pazarcı çıldırdı. Pazarcı çıldırdı. Her parça beş lira. Beş lira, beş lira, beş lira.
Ben bunu alıyorum oğlum.
Hemen anneciğim ver, hemen torbaya koyayım.
Ay yok yok siz bunu almayın teyzeciğim, almayın.
Neden?
Ee, bu kalitesiz bir şey. Şimdi paranız boşa gidecek. O yüzden almayın, almayın siz.
Ya ablacığım sen başıma bela mısın bizim ya acaba? He? Niye karışıyorsun anneme?
Belayım. Teyzeciğim ben size doğruyu söylüyorum. Almayın siz, almayın.
Ay sana ne kızım, ben istediğimi alırım. Aa.
Yok, alma teyzeciğim sen. İyi değil bunlar.
Şuradalar.
Ah! Bu ne ya? Yine mi bu adamlar?
Ne işi var bunların burada ya?
Demek siz çaldınız kıyafetlerimi.
Yok. Biz arabayı çaldık. İçinden bunlar çıktı. Sürpriz oldu bize de. Nasılsınız?
Bir dakika, siz polisten nasıl kurtuldunuz ya?
Kaçtık Ayaz Bey, kaçtık. En iyi yaptığımız şey. <laughs>
İyi. Bakalım şimdi ne yapacaksınız?
Kaç Eşref abi kaç!
Of ya of, şu hale bak.
Kızım bunlar senin mi?
Benim teyzeciğim.
Parayı o zaman sana vereyim.
Yok teyze, bunlar satılık değil, özel kreasyon bu.
Yavrum on lirayı vereyim yavrum. Torunumu alıyorum. Onun bugün doğum günü.
Tamam teyzeciğim, sen al, para istemez.
Ah, çok teşekkür ederim yavrum. Sağ ol, sağ ol. Allah razı olsun. Çok sağ ol.
Hadi bakalım, geçmiş olsun.
Bunu da atlattık.
Sırada ne var acaba?
Yo artık bence bu kadar yeter bugün. Önemli bir eksik var mı?
Yok yok, böyle idare ederiz.
Ay yani geçmiş olsun vallahi. Ben bayağı umudu yitirmiştim bir ara açıkçası ama neyse buldunuz.
Ay hiç sorma ya, resmen ecel terleri döktün.
Döktük. Ben de yanındaydım.
Hı, haklısın sevgilim ya. Özür dilerim. Sana da bağırıp çağırdım, kızmadın değil mi?
Ay tatlışkolar sizi. <laughs>
Öykü hemen çıkman gerekiyor.
Ya yine mi kötü bir şey oldu?
Yok yok bu sefer öyle bir şey değil. Çok önemli bir dergi büyük tasarımcılarla röportaj yapıyor. Bir sürü telefon trafiğinden sonra seni de dahil ettim.
Aa, ama bugün defile var. Yani iki arada bir derede yetişemem.
Ama mutlaka gitmen lazım. Bak büyük sükse yapacaksın. Hem o kadar uğraştım senin için. Hadi sadece bir iki saatini alır. Üzerine farklı bir şeyler giy git. Hadi.
Bence yetişir.
Ya tabii canım. Yani büyük fırsat bu, kaçırma git.
Tamam, nerede bu röportaj? Aa bak şuradalar.
Hadi gidelim.
Ayaz, bir saniye ya. Acaba sen gelmesen mi?
Neden?
Ne bileyim, baksana şunları. Kesin çok gıcık tiplerdir. Röportaja bile sevgilisiyle gelmiş falan derler.
Tamam. Madem beni istemiyorsun.
Ne olursun ya, bu istememek değil, anla işte. Şunların diline düşesim yok. Ben tek başıma gitsem daha iyi.
Ben bekleyeyim mi seni?
Yok, hiç bekleme. Ben buradan çıkıp gelirim defile.
İyi ama geç kalma.
Merak etme, hiç öyle bir niyetim yok zaten.
Moda sektörünün duayen isimlerinden birisiniz. Yaptığınız her defile adından sıkça söz ettiriyor. Şunu sormak istiyorum. Tasarımlarınızı hazırlarken en büyük ilham kaynağınız nedir?
Aşk, aşk, aşk. Yüz bin kere aşk.
Peki genç tasarımcılara tavsiyeniz nelerdir?
Genç modacılara tavsiyem... Yani kendilerine çok güveniyorlar. Bir halt olduklarını düşünüyorlar.
Nasıl yani? Biraz açar mısınız?
Mesela şu küçük hanım. Evet sen sen. Şimdi sorsan iki saat hayallerini anlatır. Ama inanın hiçbir hayallerini gerçekleştiremeyecekler.
Neden acaba? Sorabilir miyim?
Çünkü kendine çok güveniyorsun. Ben oldum diyorsun.
Ben, ben öyle bir şey demedim.
Ben senin içini okurum.
Yanlış okumuşsunuz diyelim o zaman.
Görüyorsunuz değil mi? Hiç saygısı yok. Birkaç seneye kalmaz kaybolur.
Öykü Hanım bugün bir defile düzenleyecek. Hatta Amerikalı bir moda devi onun kreasyonunu görmek için İstanbul'a gelmiş.
Ay çok sıcak oldu. Of biraz açık denizlere açılalım. Nerede bu geminin kaptanı? Kaptan! Hah.
Buyurun efendim.
Ay çalıştır şu motorları, açılalım biraz.
Peki efendim.
Bir dakika, ben defileye yetişeceğim.
Ne oldu şekerim? Korktun mu? <laughs> Açık denizler korkuttu mu seni? Ama istiyorsan sen gelme korkuyorsan. Zaten bu ortamlar seni aşar canım.
Öykü Hanım karar sizin, nasıl isterseniz.
Tamam, geliyorum.
Teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Seni kıskanıyor.
Evet ama neden? Yani sonuçta ona göre ben daha yolun çok başındayım.
Biri ondan daha iyi bir iş çıkartacak diye ödü kopuyor.
Bu yeni yetmenin fotoğraflarını koymayın. Benim fotoğraflarımı tam sayfa yapın.
Merak etme, tabii ki senin de fotoğrafların basılacak.
Sağ ol. Ya bu arada biz ne zaman dönmüş oluyoruz? Benim defileye yetişmem lazım.
Toparlanırız birazdan, fazla geç kalmayız. Kaptana söyledim, dönüyoruz birazdan.
Teşekkürler.
Demek akşama defilem var.
Evet.
Sen şimdi heyecanlısındır da.
E tabii biraz.
İnşallah rezil olursun. İnşallah bütün aksilikler seni bulur. Bu son defilen olur.
Tüm bu kötülükler, tüm bu konuşmalar yani bir gün sizden daha başarılı olacağım diye mi? Aklınız çıkıyor değil mi?
Maalesef bir sorun var. Motor çalışmıyor. Bütün mekanik aksam arızalanmış. Telsiz de dahil.
Ee ne yapacağız şimdi? Telefonlar da çekmiyor.
Ben sorunu çözeceğim ama biraz geç kalabiliriz efendim.
Ay görüyor musun? Tuttu bütün beddualarım. Yetişemeyeceksin defilene. Yazık oldu.
Kaptan sorunu çözmeye çalışıyor. Belli olmaz, belki yetişirsin.
Teşekkür ederim.
Bugün de hava çok güzel. Resmen yaz. Ben kalırım birkaç gün daha burada.
Biz misafirlerimizi yemeğe çıkarıyoruz. Buralar size emanet, bir aksilik istemiyoruz.
Siz merak etmeyin kraliçem.
D J yok ortalarda. Şimdiye kadar gelmiş olması gerekmiyor muydu?
Bilmem.
Ne demek bilmem Şeyma? Hemen ara konuş.
Ay çok sıkıldım artık ben ya. Sürekli bana patlamak için fırsat kolluyor.
İdare et tatlım bak bugün herkes gergin. Ben sana bir kahve getireyim mi? Ha? Ha şey, e, takip işi olacak değil mi?
Tabii tabii hallediyoruz.
Tamam tatlım. Ha.
Tamam, ben D J ile konuştum. Yarım saate buradaymış.
Oh. Ya, yalnız Öykü'nün hala burada olmaması. Vallahi bana stres bastı. Gelir değil mi?
Herhalde gelir canım. Yani kendi defilesini kaçıracak hali yok. <laughs>
Hakikaten yani. E, gelir, ne yapar eder? Gelir yani değil mi?
Ha?
This way, please. Have a seat, please. There you go.
Pis ya.
Şeyma,
Efendim Önem Hanım?
ne oldu? Bir terslik mi var?
Asla yok, terslik yok. <laughs>
Ha.
Öykü nerede?
Dönmedi mi daha?
Dönmedi, telefon da kapalı.
Nasıl telefonu kapalı?
Neyse herhalde şarjı bitmiştir hayatım. Birazdan gelirler.
Peki Ayaz nerede?
O da yok. <laughs>
Mehmet, neler oluyor böyle?
E, kötü şeyler düşünme hayatım. Panik yapma. Önemli bir şey değildir. Gelirler.
Ben şimdi misafirlerimizle ilgileneceğim. Öykü gelene kadar sorumluluk sende, ona göre. Defile tam saatinde başlayacak. Bir daha asla rezil olmak istemiyorum.
Hı hı.
Ne oldu?
Kızlar yardımınıza ihtiyacım var, hemen gelin.
Ha bir dakika dur, dur, dur.
Hadi.
Ya bu elbisenin kemeri yok muydu? Hayır, Öykü kemer istemedi ona. Tamam git. Aa, dur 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 dur. Ay bir saniye, Öykü buna bir gül daha istemişti şuraya.
Son yirmi dakika arkadaşlar.
Ay, Ay Öykü nerede ya? Hala yok ortada.
Gel gel gel. Koş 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 koş. Ay. Ay ben bu telaşla bu çocuğu burada doğurmazsam iyidir vallahi.
Ay sakın sakın ya Sibel tut o çocuğu, bir de onunla uğraşamayız.
Bir dakika bir dakika yanlış gittik. Hay Allah ya.
Ay hadi ama Öykü ya, neredesin ya? ya kaçıramazsın bu geceyi.
Hadi hadi hadi. Hadi tamam hadi bir dağılalım hadi hadi işimize bakalım hadi. Hadi.
Neyse. Çalış, hadi çalış. İmdat! Kimse yok mu orada? Biz teknede mahsur kaldık. Ne olur alo. Kimse yok mu? S O S, S O S.
Öykü Hanım, sakin olun lütfen. Birkaç saate kadar yakınımızdan muhakkak bir tekne geçer. Yardım isteriz.
Birkaç saat mi?
Maalesef.
Mümkün değil. İmdat! Kimse yok mu? Of, of!
Nerede kaldı bu Öykü? Defile başlayacak şimdi. <clears throat>
Rahat ol hayatım. Gelirler.
Ay nasıl rahat olayım Mehmet? Defile Öykü'nün defilesi ve Öykü ortada yok. <clears throat> Yani en azından defilenin sonunda sahneye çıkıp böyle bir selam vermesi lazım.
Panik yapma. Gelirler. Hı?
Ha, keşke senin kadar rahat olabilseydim yani.
Burcu, Öykü'den bir haber var mı, mesaj falan?
Yok vallahi Meral teyzeciğim.
Ey Allah'ım ya Rabbim. Ya nereye kaybolur bu kız anlamıyorum.
Son beş dakika, bütün kızlar hazır mı?
Hazır hazır.
Ay kalbim çıkacak vallahi.
Ay sen bir de bana sor.
Delirdin herhalde.
Benim o defileye yetişmem lazım.
Yüzerek mi?
Of ya of!
Merak etme. Ben bir deniz uçağı çağırdım. Birazdan gelip seni alacaklar. <laughs>
Çok komik.
Vallahi bence komik.
Aşağısı hazır. Hadi kızlar aşağı iniyoruz.
Haydi çabuk çabuk. Çabuk çabuk çabuk.
Tamam, tamam, tamam. Ha, tamam hadi gel biz de inelim aşağı.
Bir tekne yaklaşıyor.
Ayaz bu. Ayaz! Ayaz bu! Ayaz!
Ayaz kim?
Nişanlım olur kendisi. Beni kurtarmaya geldi.
Ayaz!
Yine de inanmam sonsuz aşka, gelip geçer. Sevda dedikleri kısacıktır ömrü, bilen bilir. Adı kiraz mevsimi, inanmam sonsuz aşka, gelip geçer. Sevda dedikleri kısacıktır ömrü, bilen bilir. Adı kiraz mevsimi.
Sevgili konuklar, hepiniz Öykü Acar'ın defilesine hoş geldiniz. Evet, birazdan sevgili Aydilge'nin şarkılarıyla defilemiz başlayacaktır. Şimdiden iyi seyirler efendim.
Öykü geç kalıyoruz hadi.
Tam umudu kesmiştim, seni gördüm biliyor musun?
Uf, sen hala öğrenememişsin. Umudun bittiği yerde Ayaz başlar.
Peki sen nereden tahmin ettin bir aksilik olacağını?
Yani bugün her şey o kadar ters gitti ki biliyordum böyle bir şey olacağını. Atladım geldim işte. Ne oldu Öykü? Geç kalıyoruz.
Ayaz, sen benim küçük dünyamın büyük kahramanısın. İyi ki varsın hayatımda.
Teşekkür ederim. Ama geç kalıyoruz.
Seni çok seviyorum.
Aşkım ben de seni çok seviyorum. Ama
Ne var ya tamam, aa, içimden geldi söyledim.
iyi yaptın. Ama geç kalırsak ne olacak?
Koş koş koş. Ya hep çene hep çene. Aa. Ya hadi hadi hadi. Ya daha saçım yapılacak, makyajım, kostümüm hadi.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.